Sıradaki egzersiz olduğumuz yerde sıçrıyoruz. Bunu yaparken kollarınızı serbest bırakın. Kasmamaya özen gösterin. Fakat sallamak için bir çaba sarf etmeyin. Olduğumuz yerde toplamda 100 üstü olmalı. 30-40 bölerek yapabilirsiniz. Zıplayamayanlar bu şekilde topuklarını yere vurarak egzersizi gerçekleştirebilirler. Diz sakatlığı olan, dizinde problem olan böyle yapsın. Daha sonra adımları tabanları tamam yere vuracak şekilde yapıp ardından tekrar ikinci kısım sıçramaya geçilir. Sıradaki egzersizde vücut sağa sola salınım gerçekleştirirken kollar serbest bırakılır. Gidebildiği kadar öne, geriye, vücuda salınım gerçekleştirir. Burada kollara yön verilmez. Sadece kalçadan vücut çevrilir ve kollar serbest salınım gerçekleştirir. Daha sonra vücudu savururken kolları bir miktar yön veriyoruz ve bu şekilde vücut savrulurken kollar da salınıp önden ve arkadan tek kolla sarılırmış gibi pozisyon almaya çalışır. Bu egzersizi 30-40 saniye ihtiyacı göre kendinizi daha iyi hissederseniz 1 dakikaya kadar çıkarabilirsiniz. Kollarımı sallıyorum, bacaklarımı sallıyorum. Kollarımı öne doğru eğip vücudumu yine sallamaya devam ediyorum. Kolları, bacakları sirkeliyorum. Bu yukarıdaki boşlukla göğüs arası arasındaki nokta yani timusa 30-40 tane sert vuruş gerçekleştiriyorum. Orta ve orta üstü olsun. Köprücük kemiklerinin köşelerine yine orta veya yüksek şiddette vuruşlar gerçekleştiriyorum. Cinsel yolda, kadın yollarında sıkıntısı olan vücudunu hafif sağa sola çevirerek vursun. Kollarımı yukarıya kaldırıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru karaciğer seviyem aşağısına gelinceye kadar vuruşlar gerçekleştiriyorum. Yine orta ile yüksek şiddette olsun. Böbrek bölgenizde biraz yumuşatın. Karın boşluğunuza ağırlık vermeyin. Bu vuruşlarda 20'şer tekrar en fazla yapın. 10 ila 20 arası yeterli. Kollarımı salladıktan sonra orta şiddette sıvazlamaya geçiyorum. Yine sağlı sollu 15 tekrar yeterli. Bacaklarımı 5'er tekrar sıvazlayıp çırpar gibi aşağı doğru ittiriyorum. Önemli olan şu iç kısımda aşağı doğru aşağı doğru çırpar. Sanki toz temizlermiş gibi aşağı doğru vücudunuzu sıvazlıyorsunuz. Bir masaj değil bu, çırpma gibi.
Evet, bu hattayız. Kolum bacağımı salladım. Son tekrar yüz üstü yapacak olan tekrarımı yapıyorum. Yine kollarım serbest salımda. Bu kadar.